Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımda istek üzerine Volvo S40 aracımı kaça aldım ve ne gibi sıkıntıları var, ne gibi sıkıntılarını hissettim, onu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bundan Rize Kaçkarların eteklerine gittim. Araç herhangi bir sıkıntı çıkartmadı. Ama rahatsız edenleri de söyleyeceğim birazdan. Volvo S40 aracımı 172.000 kilometrede aldım. Sadece sol taraftan bu kısmı, bir de bu kısmında boya işlemi olmuş. Gerisi orijinal çıktı. Frenleme falan ekletize soktuğumda süper çıktı. Daha önceki inceleme videolarımda görebilirsiniz. Araçta ise sıkıntıları göstereyim. Şu örtüler var ya, bunlar çıkabiliyorlar buradan beri, bakın. Çıkıyor, görüyorsunuz değil mi? Bunu yapıştırmamız gerekecek. Nasıl bir uygulama, nasıl bir yol izleriz bakalım. Diğer sıkıntısı ise araç içinde yolculuk yaptığımız zaman sıcak geliyor. Bu kısımdan beri sıcak geliyor. Burayı açtığımızda bakalım, şöyle geri çekeyim. Şöyle mandallar var çıkartmak için. İşte burada ısı yalıtım malzemesi yok. Isı yalıtım malzemesini almışlar. Bence ısı yalıtım malzemesi vardı. Yani ilk defa görüyorum. Isı yalıtım buradaki Volvo yazıyor. Bakın yazıyı bile Volvo yazmışlar. Çok özen göstermişler. Bir de bu kısmını açmışlar. Yağlama yapmışlar galiba. Yağlama mandalara da salmadığı için yağlama yapmışlardı. Geri vites atıcı mandalı çekiyorsunuz. Bak takılı kalıyor. Gördüğünüz gibi takılı kalıyor. İlk alınca yapmıyordu. Sonra yapmaya başladı. Bunu tabii ki tamir edeceğim. Bakacağım. Ama önce bunun ısı yalıtım şeyi lazım. Orijinalini istiyorum. Eğer bilen biri varsa benle irtibata geçip almamda yardımcı olurlar umarım.
Çok aşırı sıcak geliyor buralardan beri. Tabii ki rahatsız ediyor. Arabayı 172'de aldım. İstanbul'dan geldim. Rize'ye gittim. Kaçkarlara çıktım. 174 yaptım. İlk aldıktan sonra ilk yaptığım iş ekspertiz raporlarında görmüşsünüzdür. Şeyle akisi köründen yağı sızdırması var şanzıman. O 3 civata var. 3 civatayı söküyorsun. Lastik var. Lastiği metal parça sıkıştırıyor. Aks körüğü yani daha önce bir açılmış. Orada çapak ufak mini mini toz çapak bırakmışlar. Ondan sızdırıyordu galiba. Onu güzel bir temizledikten sonra ince bir davşon çektim, sıktım. Şimdi herhangi bir sıkıntı yok. Bunun dışında diğer ekspertiz raporunda diğer yırtılan körüğü viraj rotlarında değiştireceğim ama hiçbir şey hissetmedim. Gayet rahat bir yolculuk yaptık. Gayet güzel bir sürüşü var. Zevkli aracı hem de. Neyse, araçta öğrendiğime göre yani yavaş yavaş takip ediyoruz, öğreniyoruz. Araç alırken bilgili olmalısınız. Bu aracın turbo tiplerini almayı düşünüyordum. Turbolarda Renault motoru varmış galiba 2.0 T'lerde. Bu işte 1.8 Volvo ama bildiğime göre 1.8'ler Mitsubishi motor diyorlar, ne kadar doğru bilmiyorum. Şanzımanı ise Renault şanzımanı, hemen yağ doldurma tapasından anlayabilirsiniz. Yağ doldurma tapası işte burada. Renault'larda var. Hidrolik debriyajı var. Neyse, motor da gayet iyi. Sıkıntısı yok. Aracı eğer boğarsanız, düşük gazla kullanırsanız, düşük gazla kullandığınız zaman gaz yığılması oluyor galiba. Yaş gaz yığılması, bu da gaz yememesine sebep oluyor. O yüzden düşük gazla kullanırsanız araç çekmez ama uygun gazla kullandığınız zaman çok güzel. Performans süper, bana yetiyor. Bakın kaç karlara çıktım. Kaç karların zirvesine çıktım. Araçta 5 kişiydik. Artı bagajda malzemeler vardı. Bir de park ederken önünü vurmuştum. Tam buraya, bir de buraya denk gelmiş. Bakın da şey var, şasi var. Koruma şasisi çeki yerinde ortaya koymuşlar. Bence doğru yere koymuşlar. Bir şey vurduğu zaman ilk burası vurur. Kaldırıma çarpınca sadece şurası vurmuş hafiften. Tam durduğum zaman vurdum. Pek bir şey olmadı.
Evet, şurada koca bir boşluk var. Belki turbo koyulabilirdi. Turbo konuluyor mu? Turbo ekleniyor mu? Bunu bilmiyorum. İşte altta körüğü görüyorsun. Körüğün yırtık olduğunu. O körükleri mutlaka değiştirmem lazım. Hangi aracınkiler uyuyor, hangi aracınkiler uyumuyor onu bilmiyorum. Samsun'da yedek parçacısı var mı bilmiyorum. Gruplar var ama grupları henüz yeni yeni keşfettiğimden, tanıdığım güvenilir biri olmadığından dolayı sipariş edemeyeceğim. Burada biri takozunda sıkıntı olduğunu söylemişti Ekpretil. Belki budur, belki de motorun sarsıntısı hafif de olsa diye hissedebiliyorsunuz. Ses değil. Titreşimi, hafif bir titreşim. O da dert olmayacak şekilde ama bir temiz olmasını istiyorum. Bunun suluğu siyahmış. Renk mi değiştirmiş? Siyah mıymış? Rengi belki de siyah renktir. Yok, siyah değilmiş. Siyahmış belki de. Üstü siyah, arkada mavi gör, yani beyaz burası. Burada mavi antifriz olduğunu gösteriyor. Ama yine de bunu antifrizini değiştirmem lazım. Evet arkadaşlar. Aracın fiyatını sormuşlardı. Aracın sahibi iyiydi. Araç tabii ki dediği gibi çıktı. Gelince daha çok beğeneceksin falan. Bunları hep gerçek çıktı. Dediği gibi de ekspertize soktuğum zaman araç temiz çıktı. Sadece buralarda boya vardı. Haricinde bir şey yok. Kilometresi de orijinal çıktı. Sonra pazarlık falan görüşmemizde fazla bir şey yapamayacağını söylemişti. Aracın fiyatı 189 bin civarıydı. Gittiğimizde ise hiçbir pazarlık yapmadım. Kendisi 175 binden verdi. Hiç pazarlık yapmadık. 175 bini araca kaç almıştım la? 475, 485 bin. Ha, pardon, yanlış okumuşum. 489 bindi aracın fiyatı. 485 bini anlaşalım dedi. Anlaştık. Evet, nihayet birileri öğrenmek istedi fiyatını. Sizlerle paylaşmış oldum.
Alınca buralarda ufak şeyler vardı. Bu yeni çizilmiş galiba. Her nasıl çizildiyse bu yeni ben aldıktan sonra olmuş şu çizgi, bakın. Nerede çizildiyse tabii. Neyse. Takipçilerime söz verdiğim gibi aracın fiyatını anlattım. Nelerinde eksikleri var, nelerinde sıkıntıları var onları anlattım. Ufak tefek sıkıntılar işte. Biyonları değişmiş, jantlar değişmiş. Jantlarda kullanılan ebatlar ise 205 45 R17 17 jant. Şimdiki orijinalde bunların modelinde R15 185 65 15 oluyor. Bir üst modellerde belki bunlar da olabilir. 100, 205 miydi? 195'ti galiba. 195 195 ama diğer ebatını bilmiyorum. 16 jant kullanıyorlar. Bu ise 17 jant 205. Daha geniş ve daha rahat olacağını düşünüyorum. Bu yüzden jantlara dokunmayacağım. Ama radyosu konusunda ise orijinal radyosunu istiyorum. Eğer elinde olan varsa, uygun fiyat olursa onu da alır taktırırım ya da kendim takarım. Çünkü elektronikçilere, tamircilere pek güvenim yok. Özellikle servislere de güvenim yok. Titiz çalışanları, titiz ustaları bulmak zor. Diğerleri ise kabloları kesip kesip bantlayıp soketliyorlar. İşte benim çekincem de bunlardandır. Ne diyeceksin? He? Yıkayalım mı? Onu ne yapacaksın onu? Zaten yıkanıyor araba. Arabayı bol bol yıkamak zarar verir tabi. Şimdi sen bugün yıka. Zaten hava yağmurlu, çamurlu. Bir gün sonra yine çamur olacak. Neyse, başka bir şey diyemeyeceğim. Geri yanını mükemmel. Mükemmel, istediğim şekilde çıktı tabii. Beklediğimden daha iyi çıktı. Bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.